Otur. Başla.
Girmeyin.
Arkadaşlar e, ben Profesör Doktor
Evet.
Doktor Ahmet Ulusever.
Evet.
Arkadaşlarımıza cinsiyet hakkında bilgi vermek amacıyla burada bulunuyorum.
Allah
Öncelikle kız arkadaşlarımıza başlamak istiyoruz. Evet arkadaşlar. Size e, şu an e, yanımda getirmedim ama haftaya inşallah geldiğimizde.
O kim hocam onları?
Hayır efendim, bir dakika şimdi. O e, takvim içerisinde sizin e, adet gününüzdür diye geçiyor. Adetler işte arkadaşlar veriyorum ben. O e, arkadaşlar biliyor musunuz? O e, takvimde, o takvimde e, şey, adet görmediğiniz günleri işaret edeceksiniz onu. Ne zaman görürse, görürse, gördüğünüz gibi bana getiriyorsunuz onu. Telefonunuzu vermezse, neyse, Ege Hanım size de siz adet görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, erkek arkadaşlarım da adet görmediği için onların e, daha değişik formüller var böyle, onların ben size şey yapacağım.
Mastürbasyon yapmak günahtır.
Şimdi oğlum ben e, cinsel öğretmen olduğum için ben imam mıyım lan? Ondan sonra evet doktor sen arkadaşlar e, şimdi bakın şöyle önemli bir konuya değinmek istiyorum ben. Sakın ha.
<laughs> Bir abi bir daha yap.
Bak bak. Hakikaten bir dakika bak bunlar bunlar iki defa.
Günde, günde üç defa çekerseniz sarılık olabilirsiniz.
<laughs>